Merhaba arkadaşlar, İstanbul Üniversitesi iftarına hoş geldiniz. Bugün Edebiyat Fakültesi'nde olan iftarı vloglayacağım sizin için. Bugünü anı olarak saklamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Arkadaşlar, arkadaşım Meryem kendisi ilk defa geliyor fakülteme. Bakalım fakültemi beğenmiş mi, ne düşünüyor soralım. Ne diyorsun Meryem?
İlk defa bu üniversiteye geldim ve tarihi havası gerçekten çok etkileyici. İftar da gayet güzel geçti. Bu şekilde.
Tekrar gel, yine bekleriz.
<laughs> İnşallah.
Hanım sorumlusu hocamız, Hacer hocamız burada. İftar hakkında ne düşünüyor? Onun da bir fikrini alalım dedik. Ne düşünüyorsunuz hocam?
Elhamdülillah çok güzel bir programı geride bıraktık. Katılan bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize ayaklarına sağlık diliyorum. İnşallah bunun gibi iftarlarımız oldu ve devam da edecek. Onları da bekliyoruz. Ee, bu şekilde teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun. Evet arkadaşlar, iftarımızı yaptık. Şimdi arkadaşım Diyale ile birlikteyiz ve kendisi gönüllüydü. Bakalım iftar hakkında ne düşünüyor? Ne düşünüyorsun Diyale?
Ee, iftar güzeldi. Yani şöyle anlatayım. Bizim yurdun yemeklerinden bin kat daha güzel olduğu için mutluyum. Ee, onun dışında çok yoruldum. Koşturdum bütün gün. Ee, sonra bu kadar.
Çok teşekkür ederiz. Tüm emekler için çok sağ ol.
Ya sağ olun.
Sınıf arkadaşlarımdan da iftara katılanlar olmuş. Bir de onların fikirlerini alalım dedik. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar iftar hakkında?
Öncelikle şöyle, İstanbul Üniversitesi'nin Edebiyat Fakültesi'nde böyle bir iftarın yapılıyor oluşu, bizim buraya katılışımız gerçekten benim için çok anlamlı. Çünkü çok güzel bir ambiyans vardı içeride. Ama e, yemeklere gelince yemekler biraz hoşumuza gitmedi diyebiliriz. Et biraz farklı bir etti. Ama genel olarak yorumlarsak çok güzel bir ortamı vardı yani üniversitemizin. E, şükrettik yani.
Ayşe arkadaşımız ne düşünüyor ona soralım bir de.
Katılıyorum ben de. Ortam çok güzeldi. Biz erken geldik. Zaten birlikte el attık. Arkadaşlarla birlikte çalıştık.
Çok çalıştı arkadaşımız, evet.
Yemekleri doldurduk. Yani ortam için güzel bir an oldu. Çok hoştu. Bahçede oturduk yedik. İçeride yer kalmadı. Yemeğin de e, nazar çıksın diyelim artık ona da ama güzeldi yani.
Aynen. Ortama nazar değmesin.
Güzel bir tecrübe oldu, deneyim oldu.
Sanırım yemeğimiz tam puan alamamış. Bu konuda arkadaşlara ben de biraz katılıyorum. Ama olsun, gönüller bir olsun.
Ayran güzeldi ama.
<laughs> Evet.
Ayran güzeldi. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Yanımda iftarda gönüllülük yapan Esma arkadaşım burada. İftar hakkında ne düşünüyor? Bir de onun düşüncesini alalım. Sence nasıldı?
İftar çok güzeldi bence. Gerçekten bereketliydi. Çok fazla beklediğimizden daha fazla insan geldi. Ee, ama e, olsun, insanlarda insanları doyurabilmek gerçekten çok güzel bir şey. Ee, böyle diyelim.
Peki katılım hakkında ne düşünüyorsun? Yani katılım sanki beklediğimiz gibi değildi.
Evet, yani şimdi normalde bizim e, kontenjanımız e, belirliydi ama e, beklenmeyen bir kalabalık oluştu. E, ama onlar da oturup yiyebildiyse ne güzel bize.
Evet, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Çok bereketliydi bu iftar. Ve bu videoyu çekmemde yardımcı olan sayın kameraman arkadaşım Bedirhan. Çok teşekkür ederim. Bir şey demek ister misin?
Rica ederim. Yani eee, çağırdılar yemek için iftara. Biz de yedik. Gayet güzel denemez. Fena değildi. <laughs> Eee, et haricine ben okey derim. Onun dışında güzel ortam güzeldi. Bayağı katılım vardı. Fena değildi benim için.
Yardımcı olduğu için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsın.
Teşekkürler.
Şimdi arkadaşlarımla beraber Beyazıt Camii'ne namaz kılmaya geldik. Videomuz buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Gerçekten Ramazan'ı çok seviyorum. Çünkü böyle toplu iftarlarda her renkten insan, her dilden insan görüyorum. Unutmayalım ki müminler kardeştir. Hepinize hayırlı Ramazanlar.